Herkese merhaba. Bundan böyle her hafta yeni hamile egzersiz ve nefes videolarımla karşınızda olacağım. Biliyorsunuz ben de tam 22 haftalık ikizlere hamileyim. Çok daha keyifli ve etkili antrenmanlar olacak bunlar. Amacımız ne? Amacımız hamilelik sürecini daha rahat geçirmek, doğum sürecini kolaylaştırmak ve doğum sonrası toparlanma sürecini biraz daha hızlandırmak. Hazırsak başlayalım. Egzersizimize ayakta başlıyoruz. Her zaman ayakta başlamayı tercih ediyorum. Çünkü bizi daha dinamik, daha aktif bir hale getiriyor ve ısınmamızı kolaylaştırıyor. Şimdi ayakta güzel güzel nefesler al. Ben hareketleri yaparken de biraz sohbet edelim. Isınıyoruz aslında. Sen nefesine odaklan. Şimdi bu egzersiz videolarını kimler yapabilir? İlk 3 ayını doldurmuş. Yani birinci trimesterini tamamlamış. Doktorundan egzersiz yapabilir onayını almış tüm hamileler yapabilir. Güzel güzel nefes al. Hareketleri yaparken nabzının çok arttığını hissedersen, nefes nefese kaldığını hissedersen, herhangi bir yerde ağrı ya da sızı hissedersen lütfen hemen orada dur. Videoyu da durdur. Sonra devam etmek istiyorsan edersin. Tamam? Hadi birkaç saniye daha. Olduğun yerde güzel nefesler al. Güzel adımlar at. Şimdi omuzlarını da geriye doğru al. Hafif yanda göstereyim omuz hareketini. Sanki omuzlarla şöyle daireler çiziyorsun. Bravo sana. Ve yavaşça kal. İki ayağın üzerinde. Eller belinde olsun. Şimdi dizi yukarıya kaldırdın. Şöyle dizinle daireler çizdin. Amacım biraz kasıkları esnetmek aslında. Kalça kemiklerin beni göstersin. Diz dönerken kalçan böyle dönmesin. Hadi son 4, 3, 2, son kez. Güzel. Yavaşça ayakları salla. Eğer hareketleri yaparken dengende herhangi bir problem hissediyorsan, özellikle böyle tek bacak hareketlerde, lütfen yanında bir sandalye bulundur ya da tutunabileceğin bir yer olsun. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez. Bravo sana. Şimdi biraz alt bacakları, yani hamilelik döneminde çok fazla kramp giren yerleri aslında ısıtacağız ve çalıştıracağız. Biraz da sırtımızı ısıtacağız. Kollarını ileriye doğru uzat. Nefes al. Nefes verirken aç kollarını ve parmak ucuna yüksel. Hop. 1. Güzel. 2. Sanki omurgan böyle upuzun uzuyor. Başının tepesi tavana değiyor gibi düşün. Tüm vücut şu an aktif.
Hadi son 5. Ben bu hamilelik dönemi boyunca inanılmaz burun tıkanıklığı yaşıyorum. Bilmiyorum sizde de var mı? Daha da artacak bu ilerleyen haftalarda. Merdiven çıkarken nefes darlığı çekmeler. O yüzden ne kadar erken hamile egzersizlerine başlarsan bu şikayetlerden o kadar uzak olursun. Son kez. Süper. Hadi şöyle öne doğru hafif kamburlaş. Çeneyi göğse çok yaklaştırmadan ve kolları açtın. Hala ayaktayız. Güzelce ısındık. Şimdi sumo squat egzersiziyle başlayacağız. Biraz yan göstereceğim. Ayaklarını kalça genişliğinden daha fazla açmanı istiyorum. Dengeni kaybetmeyeceğin noktaya kadar ve bacaklarını ve ayaklarını da dışarıya doğru çevir. Süper. Şimdi squat'a ineceğiz ama hareket dizden başlamıyor. Hareket kalçadan. Kalçayı hafif geriye, kuyruk sokumunu hafif aşağıya, dizlerini açarak hop yüksel. Yükseldiğinde şu yanları biraz içeriye çekip sık bakalım. Güzel. Ver nefes. Son derece güvenli bir egzersiz. İç bacak kaslarının kuvveti özellikle normal doğum yapacaklar için çok önemli. Çünkü bebeği ittiğinde kullandığın kaslardan biridir iç bacak kasları. Dolayısıyla onları güçlendirmemiz lazım vakit varken. Hadi son 5, 4, güzel, 3, 2 ve son kez kal bir 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2, 1 ve bravo sana, yüksel. Ayaklarını kapat. Güzel derin nefesler al. Bir yudum su al. Sonra 4 ayak pozisyonunda yerde devam edeceğiz. Gel bakalım 4 ayak pozisyonuna. Burada dikkat etmen gereken şey, bileklerine yük binmemesi için bir kere ellerini tam açıyor olman. El bileklerinin tam omzunun altına denk gelmesi, dizlerini de tam kalçanın altına. Lütfen böyle kürek kemiklerinin içine çökme. Tam tersi, eller seni yukarı itsin ve sırtın düz. Harika. Önce bir belimizi, omurgayı rahatlatalım. İçindeki nefesi boşaltmak için yukarıya doğru kamburlaştır omurganı. Ve tekrar taze bir nefes almak için göğüs kafesini aç karşıya. Nefes ver yukarı. Nefes al karşıya. Özellikle burada sırtını, kürek kemiklerinin birbirine yaklaştığın ve geriye ekstansiyon yaptığın harekette devam et sen akışa. Karnının gerildiğini, özellikle üst tarafın gerildiğini hissedeceksin. Sana ve bebeğine zararlı olan bir hareket asla değil. Son haftalara kadar yapabileceğin bir egzersiz. Bu hissettiğin gerginlik normal. Ama yine de sen kendini rahat hissettiğin yere kadar esne.
Tam nötrde kal. Ne içeride ne dışarıda. Boynun aşağı düşmesin, bakışlar yerde. Şimdi ters kol, ters bacak. İleriye uzat. Bir yerde nefes al, bir yerde nefes ver. Bu harekette bel kaslarınızı çalıştırıyor. Yine normal doğumda bebeğinizi doğurmak için kullanacağınız en dip karın kaslarınızı çalıştırıyor ve sırtınızı güçlendiriyor. Hadi 10 tane daha. Ver nefes 9, 8, 7, bravo, 6, 5, 4, 3, 2, son kez. Şöyle dizlerini hafif yana aç, karnına biraz yer aç. Ve alnın yerde bir spine stretch pozisyonunda esne. Yavaşça dizlerin üzerine doğrul. Nefesin biraz arttıysa yerine gelsin. El bileklerin ağrıdıysa biraz çevir onları. Süper. Şimdi oturduğumuz yerde güzel bir güvenli squat'la devam edeceğiz. Ayaklarımı arkada birleştirdim. Dizlerimi de yanlara açtım. Yani bir üçgen aslında. Tamam. Yukarıya doğru kalk bakalım dizlerin üzerine. Şimdi istiyorum ki kollar ileriye doğru uzanırken kuyruk sokumunu topuklara doğru it. Tam oturmuyorum bak. Kalçam geriye doğru, kollar ileriye doğru uzuyor. Oturarak squat aslında. Kalktın. Kalçayı aldın içeri. Hafif sıktın. Bir. Güzel. Şu açıyı da göstereyim. Hop. 2. Sen nefesine odaklan şimdi. 3. Güzel. 4. 5. 6. Hareketi yavaş ve nefesinin akışında yap lütfen. 7. 8. 9. Ve son kez. Bravo sana. Hadi dizlerin üzerinde kal. Hem iç bacak hem de yan karın yapacağız şimdi. Şöyle parmak ucunda dizini yana açtın. Burada kasık açıklığı sana ne kadar izin veriyorsa o kadar. Yani kalça kemiklerin böyle dönmesin. İki kalça kemiğin beni gösteriyor olsun. Dolayısıyla bu kadar açmana izin vermiyorsa rotasyon yapmadan bu kadar açma o zaman. Tamam. Bu iki küçük kemiğin bana doğru bakması önemli. Hop, parmak ucundasın. Bravo. Eller boynunda. Hadi dizle dirseği ne kadar oluyorsa birbirine yaklaştır. Ver nefes 10 tekrar. 9 8, 7. Çalışabileceğimiz güvenli yan karın egzersizlerinden biridir. 6. Parmak ucunda yaptığın için iç bacağın da çalıştığını göreceksin. Hadi 8, 9. Son kez. Bravo. Kolları bir dinlendir. Bacağını uzat, ayak tabanın yerde. Burada bir esneyelim. Gel önce bu tarafa doğru. Hem iç bacağı hissedeceksin, hem biraz belinin yanını, omurgayı lateral esnet sol tarafa. Nefes al, gel ortaya. Bravo. Bozma bacakları. Şimdi elini yere koydun. Tam el bileğin omuzla aynı hizada. Çok önemli. Ve böyle omzuma çökmüyorum. Omuz kulaktan uzak. Tamam. Elin belinde, parmak ucunu yere değdir. Hadi nefes al. Nefes verirken hop on. Burada yerden minicik de yükseltebilirsin ayağını. Hiç önemli değil. 8, devam. Ben konuşurken sen devam. Ne kadar kaldırabileceğin biraz dış bacak ve kalça kuvvetinle ilgili. Çok kaldırınca doğru yapmıyorsun. Tamamen seni sınırların dahilinde kaldır. Hadi son 4. Ver nefes, az kaldı, bırakma. 3, 2 ve son kez. Bravo. Gel yavaşça otur. Dizlerini yine açıp omurgayı bir yöne doğru esnet. Ve yavaşça doğrul. Güzel derin bir nefes al. Bir bak bakalım. Nabzın yükseldi mi? Yükseldiyse biraz yavaşlat. Bir yudum su iç. Bebeğine bir bak bakalım. Keyfi yerinde mi? Yerindeyse devam. Geldik dizlerin üzerine. Diğer taraf. Yine parmak ucunda kalça kemiğini böyle döndürmeden ne kadar açabiliyorsan açtın. Eller boynunun arkasında kenetlendi. Hadi ver nefes. Dizle dirseği birbirine yaklaştır. 10. Hop 9. 8. Bravo. 7. 6. Ve 5. 4. 3. 2. Son kez. Dik dur. Bacağını uzat, ayak tabanın yerde kalsın. Güzelce iç bacağı ve belinin yan tarafını esneteceğiz. Uza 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 uza. Nefes al, gel ortaya. Hop, elini tam omzun altına yerleştir. Omuz kulaktan uzak, elin de belinde. Haydi bakalım, parmak ucunu yere değdir. Başlıyoruz kalçayı çalıştırmaya. 10, ver nefes. Sadece kalça değil, hissediyorsundur omuz ve buradaki yan karın da aktif. 7. Hop, 6. 5. 4.
3, 2, son kez. Bravo. Tekrar gel dizlerin üzerine. Elin yorulduysa el bilekleri şöyle bir dinlendir. Nabız arttıysa derin bir nefes al. Ve aldığın özenle ver. Hadi yavaş yavaş esneyeceğiz. Ve nefes egzersizlerine geçeceğiz zaten. Hamileyken kalp atışımız tabii 2 kalp, benim gibi ikiz taşıyanlarda 3 kalp olduğu için nabız normalden daha fazla atıyor. Yani normalde yaptığınızdan daha fazla kalori yakıyorsunuz aslında. Tamam. Dört ayak üzerinde hizalan. Hadi yukarıya doğru kamburlaştın. Tüm omurların arasını açmak burada amacım. Güzelce göbek deliğini yere bırak. Omuzlar geriye, kuyruk sokumuna kaldır. Al güzel bir nefes. Biraz karnın gerilebilir o pozisyonda dediğim gibi. Ver nefes, kamburlaş. Nefes al. Tekrar omurganı geriye doğru birazcık esnet. Ve kal tam dört ayak pozisyonunda. Süper. Şimdi istiyorum ki ayak parmaklarını tak. Hem omurgayı hem arka bacakları esneteceğiz. Dizleri yerden yükselt. Kalça yukarıya. Bakışlar iki dizin arasında. Çeneyi göğse çok yaklaştırma. Burada şimdi arka bacakların esnekliği ne kadar fazlaysa topuklar o kadar yere yaklaşacak. Bir dizi bük. Diğer dizi bük. Tekrar. Ve tekrar. İki topuğu da yere yaklaştır. Ve dizleri yere koy. Ellerini biraz ileriye götür hadi. Bu sefer kalçayı yere koymadan alnın yerde. Güzel bir stretching yap. Burada hem sırtın, hem kolların, hem belin esniyor. Bekle birkaç nefes. Ve yavaşça gel doğrul. Bravo sana. Rahat bir oturma pozisyonuna gel bakalım. Bu bağdaş olabilir. Dizlerin üstünde olabilir. Eğer büyük topun varsa topun üzerinde olabilir. Ama kendini nerede nasıl güvende ve rahat hissediyorsan oturma pozisyonuna gel. Süper. Üstümü başımı düzelteyim. Biraz dağılmışız. Omuzlarını geriye al. Harika. Omurga dik, başın tepesi tavana değiyor gibi. Şimdi avuç içlerini istiyorsan şöyle tavana doğru aç. Böylece omuzların biraz daha geriye dönecek ve daha dik oturacaksın. Harika. Şimdi gözlerini kapatabilirsin de açıkta kalabilir. Önce istiyorum ki içindeki o bol karbondioksit nefesi bir boşalt. Sesli şöyle güzel bir nefes ver. <sighs> Güzel. Ve kendi akışında dinleyerek burnundan derin bir nefes al ve ağzından ver.
Devam et. Burnundan al ve ağzından ver. Şimdi sen bunu yapmaya devam ederken kulağın bende olsun. Nefes alırken omuzların mı yukarıya kalkıyor? Bir bak bakalım. Sadece ciğere mi alıyorsun? Bir bak bakalım. Nefesi alıyorsun ama tamamını vermeden, vermeyi yarım bırakıp kesip tekrar yenisini mi alıyorsun? Bir bak bakalım. Al burundan nefes. Birazdan düzelteceğiz onları. Ve ağızdan ver. Güzel. Şimdi biraz daha farkındalıkla nefes alalım. Yani bu saydıklarımı yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Nefesi hissediyor muyuz, hissetmiyor muyuz? Aldığımız nefes bebeğimize ulaşıyor mu, ulaşmıyor mu? Biraz ona bakalım. Lütfen bir elini mikrofonumu kapatmadan <laughs> ciğerlerinin göğüs kafesinin üzerine koyarken diğer elini de bebeğinin üzerine koy. Dik otur. Güzel. Şimdi yine istersen kulağın bende olup gözlerini kapatabilirsin. Gözlerin açık da olabilir. Tamam. Şimdi yine burnundan güzel bir nefes almanı istiyorum ama bak bakalım omuzlar şöyle yukarı kalkmasın. Sadece ciğerin bu elin göğüs kafesine havalanmasın. Nefesi al burnundan. Aksın buradan, ciğerlerinden sonra karnın da hafif şişsin. Ve nefesi verirken önce elin, karnındaki elin, sonra göğüs kafesindeki elin insin. Al nefes güzelce. Bütün üst bedene doldur nefesi. İki elinin de yukarıya doğru şiştiğini hisset. Ve ağzından ver. Devam ediyorum. Şuna dikkat etmeni istiyorum. Nefesi verirken son nefesine kadar. Böyle bir balon üflüyorsun. İyice içeriye doğru karnının girdiğini hisset. Nefesi kuyruk sokumuna doğru ittiğini hisset. Çünkü doğumda o nefes senin itici gücün olacak. Dolayısıyla al güzel, güçlü bir nefes. Tüm üst bedenine dolsun burundan. Hadi. Bebeğini sarsın, sarmalasın ve veriyorsun. Bak elim içeriye, omuzlar aşağıya, kuyruk sokumuna doğru ittim. Doğumda tam işe yarayacak bir nefes. Hadi birkaç tane al güzelce derin bir nefes tüm üst bedene. İki tane daha. Devam et, ver. Hadi son kez. Ve ağzından ver.
Bravo. Bu sadece nefesi, bugünkü ilk dersimizde nefesi biraz farkına var. Nereden giriyor, nereye alıyorsun, aldığın özenle veriyor musun? Biraz onun farkına var diye sadece kendi ritminizde nefes almanızı sağladım. Bir sonraki derslerde farklı nefes tekniklerini öğreneceğiz. Ama öncesinde hadi avuç içlerini tavana aç. Güzel bir dilek tutarak bitirelim. Eller aşağıda. Şimdi kapat gözlerini. Kocaman derin bir nefes al. Ellerini başının tepesinde birleştir. Ve parmaklarını kalbine düşürürken bakışlarını da parmaklarına doğru düşür. Teşekkür et kendine, bebeğine bu vakti ayırdığın için. Ben sana teşekkür ediyorum bu vakti bana da ayırdığın için. Kendine bu iyiliği yaptığın için. Lütfen kanalıma abone olmayı unutma. Yorumlarını ve önerilerini de bu videonun altına yaz ki senin sayende daha iyilerini çekebilelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.